Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Oyun bildiğiniz dondu. doksan ikide kalıyor. Yani oyun gerçekten gitmiş durumda. Gerçekten gitmiş durumda. Ya bakın yine gitti ya. Of. Arkadaşlar biz böyle bekleyeceğiz galiba. Of. Ama artık da sıkılmaya başladım. Tepem burama geldi. Mega kutu açıyoruz. Sonra yapıyoruz, doksan iki kalıyor. Yetti ama ya. Yani gerçekten yetti. Burada kalıyor. Kalıyor ama hiç girmiyor. Bari girsin. Yıl dönümü mücadelesi oynayacağız. Onda video çekiyoruz. Süper. Vallahi böyle giderse ben Brawl Stars'ı buradan sileceğim ama yetti. Bir böyle doksan iki kalıyor. Yani bakın benim tabletimde de öyle. Heh. Şimdi kamerayı çeviriyorum. Arkadaşlar böyle. Yani bu oyun kalmış durumda. Kaldı. Biz galiba böyle ne yapacağız herhalde. Brawl Talk'ta geliyor. Ama bu oyunun yaptığına bak. Bir dakika arkadaşlar, ben Brawl Talk'u da göstereyim. Evet arkadaşlar, Brawl Talk beş saat sonra, yani işte beş saat sonra gelecek. Ama şu oyunda ben bir mega kutu açarken niye oyun girmiyor? Yani bana bir söyle yani niye bu oyun girmiyor? Belki sizde girmiş de olabilir. Bak hala girmiyor ya. Of. Arkadaşlar gerçekten bu oyun yapımcılarına ben buradan sesleniyorum. Niye bu oyun böyle kaldı? Niye? Bilerek girmeniz için Brawl Stars'ı kapatacağınız değil mi? Geç kapanmaz da. Ama artık yetti. Yıl dönümü mücadelesi oynayacağız, kapatıyorlar. Bugün diye ne güncelleme gelecek ama biraz biraz burada doksan ikiye kalıyor. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Daha fazla bekleyemeyeceğim zaten. Bay bay. Of.